Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün tekrardan kendimi ifşalayacağım. Çok mutluyum. Kendimi ifşalayınca çok mutlu oluyorum. Çünkü ben bir gerizekalıyım. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi eski videolarımı izlemeye başlayalım. Evet, ilk boktan videom 16 Mart 2019'da yüklenmiş ve Instagram saçma storyler komik skeç videosu. Evet, videonun içeriği bu. Ve bu video çok boktan hatırladığım kadarıyla. Yani böyle bir boktan bir içerik olamaz. Yani o kadar boktan ki o kadar boktan. Evet, izleyelim bakalım. Yine cringe'leneceğiz. Evet, izliyoruz bakalım.
Biraz Instagram'a gireyim ya. Bak bak görgüsüze bak. Starbucks'a gitmiş. Bardağın fotoğrafını story atmış ya. Geç ya. Bu da artistlik peşinde. Benim BMW'm var fotoğrafı. Geç şunu da.
Ben biraz cringe'lendim gibi.
Heh, bir sen eksiktin. Geri zekalı tipe bak.
Ulan şuna bakmak istiyorum. Of, efsane vücudum var <laughs> Photoshop'ta. Ulan Görkem ne yaratıcı bir herifsin. Yarım yüz foto.
Şimdi bir şey soracağım. Her şey süper. Neden kafan yarım?
Abi bu tipi ne? Abi bu kaş ne? Bu bıyık ne? Selam kızlar, dişim sızlar. Yapacağın espriyi
Böyle fotoğraf mı olur arkadaşlar ya? Götünüzü, ay pardon, gözünüzü seveyim ya. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Devamını bilmiyorum bu şarkının. Ben gidiyorum ya. Şu çocuğu da bir engelle. Ben niye Instagram kullanıyorum ya? Lan her gün aynı şeyi görüyorum lan. Yeter lan, kendimi boğacağım. Yeter.
Fark ettiyseniz şok içerisinde izledim. Arkadaşlar bu videoyu izleyenler gidip bunu bulup beğenin ve siz de yorum atın. Gelecekten geliyorum. Senin tipini kim? Arkadaşlar yorumu sabitledim. Gidip bulup beğenin, yanıt yazın. Videonun ismi Instagram saçma storyler komik skeç videosu. Aslında hiç komik değil, berbattı. <laughs> Evet, tam daha videoyu izleyeceğiz. Bu videoda gizli bir video, 100.000 izlenme özel diye video çekmişim.
Selam arkadaşlar. Kanalımız toplam izlenme olarak 100.000 izlenme oldu.
Şimdi bakıyoruz 17 milyon. Evet arkadaşlar, kanalımız 17 milyon izlenme oldu. Yani böyle mi yapmamı bekliyorsun? Geçmişteki Görkem.
Evet arkadaşlar, hem beni sevip izleyen kişilerden dolayı hem de beni sevmeyip videolarıma dislike atmak için girenler sayesinde oldu.
Aa, eski videolarımı izlemişim.
Evet, bakıyoruz. Şuradan en eskiyi açalım. Üf, eski videolarım çok kötü benim ya.
Kaç aboneyim lan o zaman? Aga bu videoyu çektiğimde 827 aboneymişim. Arkadaşlar <laughs> duygulandım. Şu anda kanalımız 72.900 abone. Hiçbir zaman pes etmeyin.
Eski videolarımı izlemişim de. Ulan bir dakika lan. Eski videolarıma tepki verdiğim videonun tepki videosunu yapıyorum. Beynim yandı. Neyse devam ediyoruz başka videolardan. <laughs> Yine bir eski skeç videomu izleyeceğim. Bu videoyu kanalda bulabilirsiniz bu arada. Hiç bitmeyen meslek yalanları izliyoruz. Merak ediyorum. Kuaför.
Hayır ben sanki biraz
Bu ne lan? Oğlum kafam küçük. Oğlum bu nasıl bir saç?
değişik oldu ya. Sizce? Hayır bence bu model size çok yakıştı. Gayet güzel oldu ya, siz takmayın kafanıza.
Oğlum kafamı bu nasıl bir kafa yapısı? Bakkal.
Abi kolay gelsin, su aldım. Şöyle parayı vereyim bir saniye. 50 lira var ama. Vallaha bozuk yok. 50 veriyorsun ama bozuk yok vallahi. At yalanını s**min ananı diye bir söz var amca. Ne diyorsun lan sen? S**tir lan. <laughs> Tamam canım, bağırıyorsun ya. Ağzına vuracağım.
<laughs>
Şerefsiz.
Yine güzel ya, mimiklerimi falan güzel yapmışım. Yemek siparişi alan adam.
Abi ben bir saat önce kebap söylettim, hala gelmedi. Şimdi yola çıktı, geliyor. Ya tamam tamam. İnandık inandık tamam. Sabredemiyorlar ya. Seni götür artık oğlum, yalan söylüyoruz adamlara.
Öğretmen.
Hocam sınavları ne zaman okuyacaksınız artık, puanımı merak ediyorum. Sınavları büyük bir ihtimal bu akşam okurum. Hocam bir aydır aynı şeyi diyorsunuz. Hangi akşam bu ya? Ne kadar sorumsuz bir öğretmensiniz ya.
Kamera arkası varmış. Kamera arkasını izleyelim.
Okey. 3, 2, 1 kayıt. Abi kolay gelsin, şöyle su aldım. Bir dakika parayı çıkarayım. Şöyle 50 lira. Şöyle 50, 50, 50. 3, 2. Şimdi yolla geliyor. <laughs> Lan göbeğim. <laughs> Şimdi kılık değiştirmemiz lazım.
Oğlum <laughs> eski videolarımı izlerken şoka uğruyorum ya. Belki de 2 yıl sonra şimdiki halime gömeceğim. Buradan 2 yıl sonraki Görkem'e sesleniyorum. Senin de kafanı Evet, başka bakalım neler var kanalımda. Yine bir skeç videosu izleyeceğiz. Bu skeç videomuzda en gıcık reklamlar 2. Gıcık reklamlar 2. Bakalım nasıl olacak. Kesin komik bir şey. Ya Görkem ağzının yayını
Ya şimdiki gençler gerizekalı ya. Ananı s**eyim.
Evet. <laughs> Diğeri.
Otel mi arıyorsunuz? Trivago tam size göre, uygun fiyatlarıyla, eğlenceli havuzuyla otel, otel, otel. <laughs> Amına böyle, kapat geç. Tövbe estağfurullah ya. Lan otel mi arıyorsun? Trivago tam size göre, uygun avantajları. Lan bir git ya.
Aa, boku yedik. Yine tuvalette video çekmişim. İzliyoruz.
Hop Trivago otellerinde muazzam tuvaletlerde siz de rahatça s**bilirsiniz. Ya bir git ya. Rahatça uyumak mı istiyorsun? Trivago otellerinde muazzam yataklarda mükemmel derecede uyuyabilirsin. Ya yeter yeter ya yeter ya yeter.
<laughs>
Evet merhabalar, bugün Görkem Bey'in evini ziyaret ettim. Bakalım Görkem Bey'in
Abi tarakla mikrofon yapmışım ya.
ziyaret ettim. Bakalım Görkem Bey'in çamaşır makinesi ne halde? Bugün onlara bakacağız. Önce kapısını tıklatalım. Aa merhabalar. Merhabalar Görkem Bey, evet merhabalar. Siz makinenizde Welcome kullanıyor musunuz? Hayır, kullanmıyorum. O zaman gelin birlikte çamaşır makinenizin içine bakalım. Hadi. Tamam gidelim, şöyle buyurun.
Ya eski olmasına rağmen merakla izlettiriyor. Neyse devam edelim.
Görkem Bey, makinanın anasını s**mişsiniz. Tebrik ederiz. Şimdi size ücretsiz olarak Welcome'u veriyorum. Welcome kullanın, rahatlayın. Welcome. Hay Allah ya, neyse sağlık olsun. Bundan sonra Welcome kullanacağım.
Ve sonunda da havalı müzik eklemişim. Diğer bir videomuzda her gün karşılaştığımız insan tipleri, 2018'in yazında yapılmış bu video. Yine herkese açık bir video, kanalda gidip izleyebilirsiniz. Okey, açıyoruz. Ağız şapurdatma.
Aptal ya.
Yüksek sesle konuşma.
Alo, ne yapıyorsun? Ha iyi ben de vallahi, sen ne yapıyorsun? Ha iyi iyi ben. Okul nasıl gidiyor? Tamam hadi görüşürüz.
Abi görüntü ve ses o kadar kötü ki. Yani şu anda o zamanlar desteklemeyen haklıymış. Umursamaz.
Kanka mafyalar bizi bulmuş. Ya bir şey olmaz, boş ver ya. Ya ne olacak, sen canını sıkma ya. Ne mafyası ya. Boş ver, gel otur şöyle. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla skeç videosu için videoyu beğenip
Beğenmedim a**ayım. Evet, videolar böyleydi arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güldürebilmişimdir. Eskiden böyle geri zekalıydım. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Mal mal hareketler yapıyordum. Gerçi şimdi de yapıyorum ama. <laughs> Şaka bir yana umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Yandaki videoları tıklayarak önceki videoları gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Videoda izlediğim her videonun söylediğim gibi zaten gidip izleyebilirsiniz. Kanalda bulunuyor. Evet. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.